Merhaba sevgili akrepler. Bugün 24 Ocak Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün dış görünümünüzle biraz daha fazla meşgul olabilirsiniz. Kilo vermek için spora başlamak, yeni bir diyete başlamak veya giyim şeklinizde, saç stilinizde bazı değişimler yapmak gündemde olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 24 Ocak Cuma, Venüs günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen ay derin duygular, tutkulu ve hırslı enerjiler veriyor güne. Ay-Neptün üçgen açısı bugün sezgilerimizi ve duygularımızı güçlendirebilir. Öğle saatlerinde Ay-Güneş karesi karşı cinsle ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerde dikkatli olmamızı gerektiriyor. Özellikle sabit ve inatçı tavırlar bazı gerginliklere neden olabilir. Bugün Merkür-Mars üçgen açısı zihinsel aktivitede canlılık yaratabilir. İletişimlerimiz daha yoğun olabilir ve kısa seyahatler gündeme gelebilir. Toplumsal konular, ilişkiler, hak, hukuk, eşitlik gibi kavramlarla ilgili fikirsel tartışmalar daha fazla yapabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.